Benim çözümüm anladığı dilden konuşmak.
Ne?
Yani Sri Lanka'da ne olduysa canım, tamam mı böyle?
Ha. Ha.
Tamam mı?
Ha Sri Lanka'da
Anladığı dilden konuşuyoruz ama örgütle
ne oluyor ki anla 30 senedir konuşuyorsun ya.
onu öyle yaptılar.
30 senedir anladığı dilden konuşuyorsun.
Onu nasıl konuş? Şimdi geliyoruz bak.
Ay birileriniz bir şey
Nasıl
Sevilay, bir şeye gelelim.
söylüyor.
gaza geldin?
Yalnız bu akşam Mehmet Metiner'i tarihe geçirmek istiyorum.
Neymiş?
Mehmet Metiner her iki tarafın ölüleriyle ilgili, verdiği kayıplarla ilgili ortak bir anıt dikebiliriz dedi. Yazılarında da bahsettiğini söyledi arada. Tamam mı?
Gün gelir dedi.
Ben Adıyamanlıların onu tarihe gün gelir yapabiliriz dedi.
Gün gelir dedi.
Bu da olabilir dedi. Tamam mı? Şimdi yani bunlar bence çok afaki şeyler. İşi o boyutlara kadar taşımayalım.
Anladığı dili anlatsana bize Nazif Okumuş lütfen.
İşi bakın. Şimdi bağımsız
Sen çözümü anlat.
Anladığı dil, evet anladığı dil ne?
Kürdistan istemediklerini söyledi.
Bak gene demagoji yapıyor.
Bağımsız. Şimdi dedi. Bir dakika, demagoji yapmadı. Ben arada sordum ona.
Anladığı dil ne?
Bak ben bu konuya gireceğim dedim.
Anladığı dil ne?
Dedin mi demedin. Demediysen o konuya girmeyeceğim dedim. Çünkü not aldım. Şimdi geldikleri yerde de bağımsız Kürdistan istemediklerini söyledi. Biz buna inanacağız. He? Bağımsız Kürdistan nasıl istemiyor? Hadi şeyi demin Nazmi Gür'e örnek verdim. O sözlerini geriye almış. Remzi Kartal'dan örnek vermek istiyorum bu defa. Ne dedi Remzi Kartal?
Avrupa, KCK Avrupa.
He? Kongre geli bir yasama organı gibi anlamak gerektiğini söyledi. Kongre geli. Yasama organı gibi anlamak. Peki KCK ne? O da yürütme konseyi. Onun ağzından ben sana söylüyorum. İlla de dedi hatta bir şeye benzetmek gerekirse dedi, hükümet gibi bir şey dedi, değil mi?
Öcalan Cumhurbaşkanlığına denk geliyor dedi.
He, ya. Şimdi evet, evet.
Ama bu PKK'yı ve KCK yapılanmasını açıklamak için kullandığı bir metafordu.
Peki KCK neydi? KCK neydi? Devletin bütün organları. Değerli arkadaşımın içinde yer aldığı iktidar grubunun bütün yürütme organında bulunan aktif üyeler, yani Bakanlar Kurulu'nda bakan sıfatını taşıyan arkadaşlar dahil. Ne diyorduk KCK'ya biz? Yani bir aydır değişti mi? 3 aydır değişti mi? KCK devlet içinde yeni bir devlet örgütlenmesi demiyor muyduk? Öyle demediler mi bize?
Kim aksini söylüyor?
Sayın Başbakan da böyle demiyor. Tamam, kimse o zaman ne oldu?
Kim şimdi aksini söylüyor? KCK bir sistemdir diyoruz zaten.
Bağımsız Kürdistan istemediklerini söylüyorlar. Biz neye göre dayandırıyoruz? Yani niyet mi okuyoruz biz? Onun için bak, Türkiye büyük bir tiyatrodan geçiyor.
Var, şeyde var, 21 Mart'ta Öcalan'ın konuşmasında var.
Biz bu tiyatroyu yemeyelim. Türkiye'de her şeye rağmen biz yönetimde değiliz. Biz yürütme organının içinde değiliz. İradenin temsilcisi değiliz. Ama bir vicdanın temsilcisiyiz. Bu vicdan milletin vicdanıdır. O zaman biz emri bil maruf anlayışı içerisinde düşüncelerimizi paylaşıyoruz.
Ya sen Sri Lanka modelini öneriyorsun ya.
Zaten kardeşliği pekişmiş. Ya ben <laughs> Sri Lanka modelini kime öneriyorum?
Topyekün katliam modelini öneriyorsun ya.
Sri Lanka modelini Bak çok güzel
Önerdin. Önerdin.
Yapma, yapma, yapma.
önerdim, merak etme.
Anladığı dilden konuşurum.
90'lı yıllardan 90'lı yıllardan bir fotoğraf ortaya koydu.
Sri Lanka'da ne yapıldıysa onu yaparım dedin. Korkunç, korkunç.
Bu bir
O 90'lı yılların fotoğraflarından bir tanesi, ben
Korkunç hocam.
iç savaş çağrısıdır.
de arada söylemiştim.
Ay ay lütfen.
93'te de dedim tek yanlı bir şey, ateşkesi ilan edildi. Ama arkasından 24 Mayıs 93'te ne oldu? Bingöl'de 33 tane askerimiz şehit edildi. Bunun gibi hep sabote edildi. Hep böyle örgüt bir şekilde rahat durmadı ve o kanlı yüzünü her fırsatta ortaya koydu. Şimdi de dilerim Allah'tan olmaz. Keşke ya Rabbi bu memleketin birliği, beraberliği, bu milletin kardeşliği adına, sizin ifadenizde o kutsadığımız barış adına biz aldansak da aldanmışlardan olsak. Ne güzel olur ya Rabbi.
İnşallah. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Ya Rabbi ne kadar büyük. Ya merak etme.
Yemin ediyorum dua ediyorum.
Bak kızım bu ülkede bak ne diyor arkadaşlarım?
Yani şu bir sene sonra da seninle oturup konuştuğumuzda
7 aydır, 7 aydır diyor şehit cenazesi gelmiyor. Onun çetelesini tutmadım. Ama tabii şehit cenazesi gelmiyor. Tabii ki kimse ölmesin. Ama bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. O olan şeyler nedir? Ona da arkamızı mı döneceğiz? Bazen cenaze gelmez. Cenaze getirmeye hazırlıklı bir zemin oluşturulur. Bugün de bu oluyor. Bugün bölgede çok büyük organizasyonlara gidiliyor.
Çok abartmamak lazım. Çok abartmamak lazım.
Bakın yapma.
Bunlar çok lokal lokal görüntüler.
Ya senin milletvekilinin ağzından dağa çıkan insan sayısını, örgütün dağa çıkarttığı militan sayısını onun ağzından ve ki bu konularda çok hareketli, bilen bir arkadaşımız, takip eden bir arkadaşımız.
Bakınız. Nazif Bey. Nazif Bey. Başbakanımızın, bakınız, müsaade ederseniz
2000 küsürlerden, 2500
peki
Nazif
küsürlerden bahsediyor.
hocama vereyim.
He hocam
Hocama
Bey,
ne vereceğim?
müsaade et.
Efendim?
Ha ya.
Başbakanımızın bu konuları en iyi bilen, sürecin içinde de olan başdanışmanı açıkladı. Yalçın Akdoğan açıkladı. Bu tür bilgiler
O Pendik
Arkadaşlar lütfen alttaki KJ'ye
istihbarat örgütlerinin teyit
Belediyesi'ndekileri açıklar abi.
Nazif Okumuş'tan
ettiği bilgiler değil.
O Pendik Belediyesi'ndekileri açıklar.
Kürt sorunun çözümüne öneri.
Ne? Evet, ne dedi? Ne oldu? Ne dedi Yalçın?
Sri Lanka'da ne yapıyorsak burada.
Şimdi bakınız.
Öyle bir şey yok.
Dedin, dedin,
Bak okumuş,
Bunlar söyledi söyledi.
dedin,
bak ben onu söyledim.
Söyledin ya.
dedin, dedin,
Sri Lanka modelini örgütün bu kan dökücü vampirlerine karşı uygularız.
dedin, dedin.
Gerisi yok.
Ama 30,
Dedim tabii. Diyorum onu.
Çözüm Sri Lanka
ama bu olmaz.
He.
modeli dedin.
Çözüm Sri Lanka modeli bak.
Şimdi
Katliam diyorsun, katliam.
Evet tekrar ediyor. Bak katliam yok etme, evet. Onun adını katliam mı koyuyorsun?
Ama o Sri Lanka'da sadece gerillaları katletmediler yani.
Öyle diyorsan öyle. Öyle diyorsan öyle. Öyle diyorsan öyle. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Yok öyle bir şey.
Hayır, Sri Lanka'da sadece gerillaları yok etmediler.
Tamam. Tamam. Evet öyle. Evet. Evet.
Biliyorsun değil mi?
Milletin kanını döken bebek katilleri anladığı dilden yok edilir.
Sivil halkı. Hayır, hayır, hayır.
O kadar. Çünkü başka türlü yapmıyorlar.
Ya bunları yeniden topluma kazandırabiliriz.
Her gün sopa gösteriyor. Her gün ülkenin birliği ve bütünlüğüyle ilgili inanılmaz şeyler ifade ediyorlar.
Yani
Ne yapıyorlar? O fotoğrafları gösteriyorsun. Ya, onu gösteriyorsun da diğerlerini göster.
ha, gösteriyorum. Bir daha gösteriyorum.
Bir daha göster.
Ah, ah.
Sen Kolombiya uzmanısın, Sri
Çok hoşumuza gitti.
Bak evet, Kolombiya'da
Lanka değil.
Kolombiya uzmanı
bugün. Ben
Keşke Sri Lanka uzmanı da olsaydın.
Sevilay'dan. Evet.
Kolombiya'ya gideceğim zaten. Bak görürsünüz
Evet.
Yok, Sri Lanka'ya git.
yani. Buyurun, buyurun.
Evet.
Sri Lanka'ya bence gitsin, Nazif okumuş.
Şimdi
O model onun modeli. Benim modelim Buyurun Kolombiya.
Faşist bir model bu.
Tamam.
Buyurun. Buyurun devletin başkanı gerillaların elini sıkıyor, silah alıp kenara koy.
Sizi tebrik ederim. Halkımız da anladı. Halkımızdan. Hayır, silahlı falan.
Buyur.
Onlar silahları bırakıyor, geliyor.
Sen Sri Lanka'ya, ben Kolombiya'ya.
Bunlar da silahları bırakır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi.
Ama elbiseleri duruyor. Silahları yok ama askeri elbiseleri duruyor.
Bak, Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği, elde silahla çekilme olmaz dedi.
Ay şeyleri var, kaşkolları var.
Türkiye'nin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan.
Birileri
Elde silahla çekilme olmaz. Güvenlik güçleri buna izin verirse suç işler. Gidecek olan silahını bırakır, gömerse gömer, çeker gider dedi. Tayyip Erdoğan'ın bu dediği olduğu takdirde ne Sri Lanka modeli ne bilmem Türk modeli çıkar, tamam mı? Olur. O Kolombiya ile örtüştürebilirsin. Bunlara bu yaşanıyorsa ben alkışlayacağım.
Ay yahu Allah aşkına Tayyip
Bu yaşanıyor mu? Bu yaşanıyor mu? Ya bunu Tayyip Erdoğan söyledi. Hayır de bakayım.
Erdoğan gidecek Kolombiya'nın bir dakika, bir dakika.
Hayır de bakayım. Ya ne Tayyip Erdoğan? Nasıl böyle istismar ediyorsunuz? Nasıl farklı bir yere götürüyorsunuz? Hep böyle yapıyorsunuz.
Bir dakika. Tayyip Erdoğan gidecek Kolombiya Devlet Başkanı Juan
Milleti idiş ediyorsunuz ondan sonra. Milletin aklını başından alıyorsunuz. He, Tayyip Erdoğan gidecek.
Bunu kim yapıyor?
Manuel
Bu Sevilay.
Sevilay değil mi?
Santos gibi, bir dakika.
Sevilay.
Niye milletin aklını
Devlet Başkanı
Biraz da sen.
başından alışıyor?
şurada şu fotoğrafı Tayyip Erdoğan, siz var ya yakarsınız ülkeyi ya. Ben buna inanıyorum.
Ülkeyi mi? Ülkeyi biz güllük gülistanlık yap.
Yakarsınız.
Ülke ne hale düştü.
Yakar yani bitirirsiniz.
Geçen akşam hoca dua ediyor.
Neyse.
Ramazan duası yapıyor <laughs> televizyonda. İftar duası. Ya Rabbel Alemin şu iftar saatinde Ya Rabbel Alemin Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla, durdu Arnavutuyla hepimizi kardeşçe. Oğlum 36 taneyse 36 tanesini say, tamam mı?
şahane ya. Şahane.
Yani bir hoca iftar duasında milleti ayrıştırarak bir olan bir milleti öyle tarif ederek dua eder mi? Bu hale getirdiniz bu
Şaka.
<laughs> Aman
milleti.
Şaka.
Sen de böyle ondan vay anasını dedim.
Allah'ım yarabbim.
Ya bak, akıl seyahate çıkıyor, akıl.
Kim nerenin? Tebrik etmek lazım neredeyse.
Akıl böyle seyahate çıkıyor.
Neren o?
İftar duasında sanki ona birisi silah dayadı, milleti
Tebrik etmek lazım.
Bak Enver ne diyor?
ayrıştırarak tarif et. Ne diyor?
Hangi hoca o
Hocanın ismini versin de gidip tebrik
He?
hocayı tebrik etmek
edeyim diyor.
Vallahi tebrik ederim.
lazım.
Hocayı tebrik etmek lazım. Doğru. O hocalar böyle oldu hocalar. Türkiye'de 30 sene cihadı anlatan hocalar şimdi 10 senedir cihadı unuttular. Allah yolunda cihat etmeli.
Kürt, Türk, Laz, Çerkez hepsi bu ülkenin bir gerçekliğidir.
Malla, canla, dille hiçbir şey yapamıyorsun. Kalple buğz edeceksin. Onu unuttu bizim hocalar. Hepsi şimdi
Hepimiz bir tek milletiz.
Ama ben soruma cevap alamadım.
embeddet olacak. He söyle. Ne anladın?
Milleti
Hocam ne diyor?
Ne?
İbrahim'e mensubuz.
MHP CHP ittifakı olabilir mi böyle bir şey?
Milleti İbrahim'e.
Ha, niçin CHP ile MHP, yani siyasi partiler kendi iktidarları için hazırlanırlar. Bunlar herhangi bir ittifak yapma, seçim ittifakını kastettin değil mi?
Evet, evet seçim.
Seçim ittifakı asla yapmazlar. Bence eşyanın tabiatına aykırı bir. İkincisi, her siyasi parti kendi oyunun ortaya çıkması açısından en azından, yani orada kazanır kazanması ayrı, hatta kazanamayacağını görür ama oyunu değerlendirmek açısından böyle bir işbirliğine girmez. Yani Türkiye'de Mehmet Bey de değerli bir siyasetçi arkadaşımız. Yani siyaseti biraz bilen insanlar bu tip organizasyonların kitle partileri tarafından hayata geçirilemeyeceğini çok iyi bilirler.
Evet.
Çok iyi bilirler. Asla olmaz. Ama tabanda bir takım hassasiyetler olur.
Böyle bir birleşme olur.
Mesela Melih Gökçek Ankara'da bu işi çok istismar eder ve zaman zaman karşılığını da görmez değil, görür. Ne yapar? MHP'lilere mektuplar yazar. MHP'lilerle ilgili bir tarafı, ya bir dakika benim durduğum yerden böyle Sevilay karşılığını alır.
Niye istismar?
Bazı MHP'liler oy verebilir. Tamam mı? Böyle bir organizasyonlar. Dolayısıyla bazı MHP'liler CHP adayına da oy verebilir.
Manisa'da oldu diyor.
CHP adayına da oy verebilir. Bazı MHP'liler AK Parti adayına da oy verebilir. Veyahut da bazı AK Partililer MHP adayını karakterli güzel görür, ona oy verirler.
BDP adayını...
Yani siyasi partilerin tabanlarında CHP'liler MHP'ye oy verirler.
Ya tabanda bir birleşme olur ama tavanda olmaz diyor.
Ki vermiş. Tabii tabanda oy hareketlilikleri olur.
Yerel seçimde olur da şeyde olmaz.
Ama evet
Yerel seçimde kaymalar olur.
Olmaz diyor.
Yerel seçimde olur ve olur.
yerel seçimde kayışlar olur. Tabanda kayışlar olur. Ama siyasi parti kimliği altında zımnen veya bak zımnen dahil olmak üzere abidik gubidik yolla, yani kamuoyuna açıklamazlar da el altından bu bile olmaz. Yapamazlar bunu. Yani ben burada işte A partisinin adayını kim?
Fakat Melih Gökçek'e haksızlık ediyorsun. İstismar kelimesini kullanmana gerek yok.
Bak ayıp oluyor.
Ha niye istismar?
Yani bak AK Parti'nin son zamanlarda mitinglerinde MHP bayraklarını açması yerimiz değil ama çok ayıp bir şey ya.
Ha bir dakika ayıp oluyor değil. Niye istismar? Adam oy almak için. Niye?
Çok ayıp bir şey.
Ya MHP'li ülkücüler şey yapabilir ya.
Bak ya aynı MHP'li AK Parti'nin mitinginde açsa vatan bölünmez, Türkiye'yi nereye götürüyorsunuz dese, teşekkürler MHP'li kardeşlerim buraya kadar geldiniz, bizi aydınlattınız mı diyecekler. Bu provokatörler nereden çıktı diye bağıracak. Ya olur mu böyle bir şey ya? Ya bu eşyanın tabiatına aykırı. Bu siyasi nezakete aykırı bir şey.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi bir yerden aday olsan Nazif Okumuş, AK Partililere, CHP'lilere bana oy verin demeyecek misin?
Onun için bırak da bu akşam bırakalım. Evet. Ya o ayrı bir şey. Ya Sevilay onunla bunun ne alakası var?
E niye istismar oluyor? Aa, neden?
Ya Sevilay ne yapıyorsun sen ya?
Aynı şey. Ay ben seni anlamıyorum ya.
Nereden nereye götürüyorsun?
Bir de Nuh Albayrak diyor ki bağırıyorsun, kızıyorsun, çıkışıyorsun.
Ben bir mitingde kim? Bak Nuh bu akşam çok adil bir mantık içerisinde seni emri bil maruf anlayışıyla ikaz etti, tamam mı?
<laughs>
Yani iyilikle neyi anil münkeri bilirse aklı başından gider.
Yok, nehy anil münker yaptı.
Onu söylemiyorum gerisini, tamam mı?
Ben de yedim. <laughs>
Orası çok önemli bir iş. He, evet.
Ben de yedim. Neyse.
Aslında orası doğru söylüyorsun.
Hocam, evet.
Aslında çok şey birikti <laughs> benim
<laughs> Aslında işin.
Tövbe yarabbim.
Hocam ama şu önemli aslında, hani gülüşüyoruz falan üzerine ama bu MHP ile CHP'nin böyle bir ittifakı söz konusu olduğunda gerçekten sürecin önünü tıkamaya
söyleyebileceğim.
Yani MHP'nin dindar tabanı buna asla izin vermez.
dönük bir.
MHP'nin bütün her tarafı dindardır.
Ben dinsiz demedim.
MHP ile CHP arasında kurumsal bir
Dindar tabanı dedim, buna izin vermez.
Yani sanki
işbirliği olacağını zannetmiyorum. Fiili bir işbirliği olabilir. Bu fiili işbirliği de genel seçimlerde olmaz, yerel seçimlerde olabilir. Adaylar üzerinden MHP'nin tabanları veya CHP'nin tabanı diğer partinin oy adayına, AKP'ye karşı diğer partinin adayına oy verebilir. Ama bu bir fiili işbirliği olur. Yoksa kurumsal bir işbirliği, iki parti birleşerek seçimlere girme gibi bir şey ne söz konusu olacağını zannetmiyorum.
CHP ile MHP'nin bu süreç karşısındaki duruşlarını da birbirinden farklı olarak görmek lazım. En tutarlı parti aslında MHP. Başından beri sürece karşı. Bu konuda hiçbir şekilde tavrını değiştirmedi.
Doğru mu peki?
Hayır, tavrının değişmediğini söylüyorum. Ben tavrının baştan aşağı yanlış olduğunu düşünüyorum.
Hayır hayır. Peki doğru. Hayır. Hayır, şunu söylüyorum. Tamam, en net, en doğru duruşu, yani doğru derken siz yani netlik anlamında koyuyorsunuz.
Ha, en net duruşunun, hayır yanlış.
Peki doğru mu? Çünkü Mete Yarar da diyor ki CHP ve MHP bu sürecin içinde olmazsa zor. Öyle değil mi?
Yani
Sevilay Hanım.
Yanlış anlamadım.
olmalı, eğer olmazsa hassas karın buradan oluşuyor diyor.
Zor. Zor. Evet.
Hükümet Başbakanı açıklasın nasıl bir süreç devam edecek, nelerde anlaşıldı.
Sevilay Hanım.
Bu sürecin ileriki aşamalarında hangi maddeler hayata geçirilecek?
Nasılsa kabul etmeyeceksiniz.
Tamam. O zaman olmaz tabii. Yani
Sevilay Hanım.
Ya böyle bir protokol, böyle
Bu
ya böyle bir şey var.
bir anlaşma, böyle bir
Var diyor.
CHP'nin farklı.
pazarlık süreci yok yani.
Anlaştık diyor, ikinci aşamaya geçtik diyor şimdi diyor.
Sıra Vahap'a gelince <laughs>
Evet.
Evet.
Hocam affedersiniz.
bozuluyor iş.
Buyurun.
Ben hani ortaya girip söz almak gibi bir adetim yok. Şunu söyleyeyim. Yani ben en net tavrın MHP'nin tavrı olduğunu söyledim. Ama bu tavrın doğru bir tavır olduğunu söylemedim. Bu tavır bana göre %100 yanlış bir tavır. Yani Türkiye'de barışın önündeki en büyük engeli oluşturan bir tavır. Türkiye'de çatışmanın devam etmesini sağlayan bir tavır. Bence MHP bütün siyasi yatırımını tekrardan bu sürecin bitmesine ve çatışmaların başlayacağı bir döneme göre kurguluyor.
Bir dakika, bu çok çok ağırmış.
Ya,
Yani çok ağır, seni kınarım.
olabilir. Tamam, siz kınayın hocam, ben konuşayım.
Bak hocam, yani bir dakika MHP yani sonradan ya böyle bir şey söylenir mi ya?
Ya CHP eleştirdiği zaman da savunuyorsun, MHP eleştirdiği zaman da.
Ya bunu nasıl söyleyebilirsin? MHP
Nazif sen
Ya siz,
kardeşlik projemizi 1000 yıllık kardeşlik projemiz diyor ortaya koyuyor.
CHP'li misin, MHP'li misin?
Böyle ısrarla söylüyor. Ha ben MHP'nin korkarım ki böyle bir şeye vesile olabilir, yanlıştır diyebilirsin ama yani MHP onun üzerine hüküm veriyorsun sen ya.
ben böyle bir analiz yapıyorum.
Hocam olmaz öyle bir şey.
Ama ya
Siz
Yani,
Nazif Okun, sen sabahtan beri
Nazif
ama çok
Şimdi birazdan
konuşuyorsun.
Bey, bir
CHP eleştirse
Ay
çok çok
saniye.
onu da savunur.
bir dakika müsaade et hocam
olmaz böyle bir şey.
CHP'yi
Bir saniye.
konuşsun bak.
de savunur.
Çok beyefendi bir şekilde vallahi sana da bana da
Nazif Bey, benim
O zaman iktidar partisi de Türkiye'yi bölmeye götürüyor
katlanıyor.
ya elbette işte CHP,
diye bağırırım ben de burada o zaman.
Bağırıyorsun
O zaman olur mu öyle bir şey?
MHP'liler bunu söylüyor.
zaten. Ama bağırıyorsun
Olur mu öyle bir şey? Bağırmam. Asla.
Şimdi bakın Sevilay
zaten.
Asla öyle bir şey yok.
Hanım, ben çok yani en dip seviyeden bunu konuştum.
Aa. Buyurun.
MHP için bunu söyledim de bu bir siyasi analiz. Katılmayabilirsiniz. Daha kötüsü var. Nazif Bey Sri Lanka'yı öneriyor. Bu bir iç savaş çağrısıdır.
Hiç öyle bir şey yok.
Kesinlikle bir iç savaş çağrısıdır bu.
Hiç öyle bir şey yok. Ben
Yani bu direkt olarak Kürtlerin yaşadığı kentlerin bombalanmasını, orada halkın katledilmesini ifade.
örgütün yöneticilerini söylüyorum. Halkın değil. Ya nasıl bana ait olmayan bir lafı
Sri Lanka
Sri Lanka'da o
söyleyebilirsin?
modeli
Sri
yapıldı ayol.
diyorsunuz.
Lanka modelinde ben Sri Lanka...
Bilmiyor, bilmiyor.
Bir dakika geçeyim bunları.
Modeli bilmiyor.
Ben örgütün temsilcilerini,
Ben Kolombiya'yı biliyorum,
Kolombiya'yı
örgütün
sen Sri Lanka'yı
biliyor sadece.
yöneticilerini söyledim.
bilmiyorsun.
Şimdi
Bırakın bakın
Sevilay,
hocam bir
sakın ha. Sakın ha.
Kolombiya'yı biliyor, Sri Lanka'yı
Kolombiya uzmanı olarak sen Sri Lanka'ya böyle müdahale etme.
başka şeyde Sri Lanka modelini getirirsiniz.
Şimdi sakın ha öyle halkla bunu bulaştırmayın.
Sri Lanka modeli budur. Sri Lanka modeli,
Ya Sri Lanka modelinin ne olduğunu ben biliyorum. Yani Tamil gerillalarının lideri nasıl ortadan kaldırırsa bu olmalı.
çok derinden biliyor.
Bu kadar. Örgüt bununla mücadeleye, silahlı mücadeleye devam ederse silahlı mücadeleye karşı silahlı bir şekilde karşılık verilir.
Nazif Bey, siz istediğinizi söyleyebilirsiniz. Sri Lanka modeli bir iç savaş çağrısıdır. Bu çok açık, nettir.
Ha onu öyle yarımlayabilirsin. Ama ben halka karşı demedim.
Hayır, iç savaş ne demek?
Öyle bir şey yok.
Ne demek?
Allah'ım yarabbim.